Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabayın. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım gerçekten yani. Bu seferki rekor 100 zaten. Ben hep 100'e geliyorum da biraz video heyecanlı işte. Dediğim gibi. Hemen başlayalım. Şu DAP herhalde. Ya var ya arkadaşlar, inanamayacaksınız ki gerçekten 30. kapıda bana Halvay Jack geldi. Gerçekten o da yani kıpkırmızı oldu. İnanılmaz ya. Şimdi böyle bir her zamanki lobimiz. Evet. Türk neredesin? Neredesin diyor. Evet, girelim hemen. Evet. Evet arkadaşlar, ekran açıldı. Ben bir maymuncukla el feneri alacağım. Evet, başlayalım. Ben anahtarı alayım hemen. Şurada değil mi? Evet arkadaşlar, çektik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladık.
Hop, ışıklar yanıp söndü. Tamamdır. Ah, evet arkadaşlar, 16'ya geldik, iyi. 200 altın var, 500 yap. 500 yapmak lazım. Evet, kaçıncı bu? 17, bak unutmayalım. Çok önemli kapı numaraları. Gerçekten yanıltmaca kapılar falan geliyor, sonra DAF falan uğraşamayız ya. Ben zaten hep bakıyorum kapı numaralarına. Kapı numaralarına bakmak çok önemlidir yani. Gerçekten arkadaşlar çok yani değerli bir şeydir. Çünkü Doors'ta belki de en çok yenememizin sebebi budur yani. O yüzden dikkatli olmak lazım. Evet, devam edelim. Evet, devam edelim. Ay. Evet, gözlere erken karşılaştık gözlerle. 30'da geldi. Hadi bakalım. Başla. Let's go.
Oo, pap içtim, hap içtim. Hızlı kaçarım. Tamamdır. Oo, daha sesi ne kadar geç geldi. 38. 38'e gideceğiz. 39'a gideceğiz. Rush. Rush geldi arkadaşlar. 44. Ardından 45. Bak gördünüz mü? 46 diyor. Yanlış kapı işte. Böylece DAP sizi öldürüyor. Kapıları unutunca. Mesela şu an bir yanlış kapı. Sakın yaklaşmayın. Hava atacağım diye kapılara. Ben bir kere öyle şey yaptım. Dıp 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 yaptım. Hani şey amacına. Ne oldu dap dap dedim. Hani dalga geçtim. Birden üstüme fırladı. Çünkü çok yaklaşmıştım. Bu kadar bir yakınlıktaydım aynen. Birden atladı üstüme ya. Fenaydı. Çok fenaydı. Dalga geçmeyin dapın olduğu kapılarda. Kaç tane karanlık kapı var ya? <coughs> Bu ne? 47. Ne var arkasında? Up Timothy. O. Evet, burada bir takılma oluyor mutlaka. Bekleyelim. Baksana titriyor devamlı karakter. 50. Hemen arkadaşlar bitirelim şurayı.
Ne yapıyor ya? Şşt, yavaş. Her an gelebilir şu an. Ayak sesine. Tamam. Ben şöyle bir kaysam abi. 4 kitap buldum. Üst katta da 4 kitap var herhalde. İzin versen abi bir. Ne yapıyorsun abi? Donuyor mu abi? Tamam öyle ben öyle geçeyim istersen. Tamam peki sen bilirsin. İki kitap birden. Evet. Son kitap nerede? Evet, son kitabı da bulduk. Bitti. Bitti. Ben hemen aşağıdan şeyi almaya gideyim. Dur bir dakika. Tamamdır. Bu da tamam. Evet, şifreye bakalım. 0 0 7 0 74 dur. 0 745 0 7000 0 7000 0 7000 0 7456 0 0 7456 0 7456. Şifre bu.
Sadece zaten ikinci koddan itibaren 7456 alacağız. Tamamdır, bitirdik. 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 Evet arkadaşlar, açtık gördüğünüz gibi. Hemen şunu alalım. Bir tane de hap ilacı alalım. Bir de abi bahşiş. Hadi abicim al bahşiş sana. Hak ettin bak bunu. Bahşiş de hak etti. Tamamdır. Ne yapıyorsun abi? İyi misin? İyiymiş, tamam. Evet. Hemen açıp geliyorum. Tamamdır bu işlemde. Ne oluyor? Hadi be. Hadi be. Açılmış, tamam, iyi bari. Bir de size iyi bir haber vereyim arkadaşlar. Şey yani nasıl diyeyim? Şey olduğunda arkadaşlar, rush geldi mesela şaşırtmacılı kapılarda, bilemediğiniz şaşırtmacı kapılarda rush geldiğinde aslında kurtuluyorsunuz. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle arkadaşlar. Rush gelince rush direkt kapıyı açıyor ama kilitli olmaması lazım. Kilitli olması lazım. Rush direkt doğru kapıyı açıyor ve siz de doğru kapıyı buluyorsunuz. Hani Rush doğru kapıya gider ya otomatikman, o zaten robot yani çalışıyor. O yüzden arkadaşlar doğru kapıyı buluyorsunuz. Rush'ın gelmesi için dua edin. Şaşırtmacalı kapılarda. Evet, burası en kötü yer. Şu 61. kapı. Evet, ben kapatayım çünkü kısayım. Keseyim çünkü çok fena burası. Çok uzun sürüyor. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Allah'tan kısa sürede bulduk. Gerçekten çok genelde uğraştırır yani. Çok uzun buralar. Karma karışık yani. Çıkış yeri nerede? <coughs> Çıkış yeri nerede?
Tamamdır. Hadi bakalım devam edelim. Ya yine mi ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Ne? Ne? Ambush! İlk defa gözüktü videoda, o yüzden heyecanlandım. Demek öyle ambush. Evet hadi bir kere daha alalım. Hadi. Yes! Herhalde bu sondu. Son bu. Bu son bence. Biraz daha bekleyin çünkü gelebiliyor. Son. Son. Bu. Ay. <coughs> Ay. Evet arkadaşlar. Hastaneye geldik. Burayı ben Deliler Hastanesi olarak adlandırıyorum genelde. Çünkü çok manyak yani yatakları. Şuraya baksanıza. Rush geliyor. Evet, sek buradaki çok önemli. Zaten elimde haç tutuyorum. Eğer bir şey olursa seki alırız haçla. Devam edelim. Oy! Dap. Bakın. Karanlık kapıyı anlayamadım. Şaşırtmacı kapılar olduğunu. Canım gidecek ha. Ne oluyor? Ha, Sek'in gözleri. Ama burada Sek'in gözleri yok diyecektim. Varmış orada, tamam. Bu saatten sonra korkmaya gerek yok beyler. Sek var. Evet, burasıymış hatta Sek. Hazır mıyız beyler? Eğer bir şey olursa haç elimizde. Sorun yok yani, korkmaya gerek yok demek istiyorum. Evet. Ben hiç korkmuyorum açıkçası. Elimde haç var. Başlıyoruz. Heyecana gelin.
Evet şu an öldük mesela. Ama elimizdeki haç öldü. Biz değil yani. Biliyordum ki. Haç gitti. Elveda haça. Halt. Halt var. Hazır mıyız arkadaşlar? Halt. Başla. Bir dakika. Hap kullanayım mı? Tam hapta tekte geçtik.
Nesne.
Evet arkadaşlar.
Yanlış bakmışsın ya.
Gerçekten çok yani ilerleme yaptık.
Yanlış bak.
İlk defa videoda buralara kadar geldik. Yoksa ben hep gelirim de. Ya hayır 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 hayır, yetişemedim. Yetişemedim kapıya. Kapıya yetişemedim. Dolaba yetişemedim. Dolaba yetişemedim. Gördünüz. Evet arkadaşlar gördünüz. 87. kapıya ulaştık. Ya ben geçerdim. Ben geçerdim. Gerildim yüze. Dolaba yetişemedim. Ben salağım. Niye öyle bir şey yaptın Ege? Ege. Oradaki haç var ya çok işe yarardı. Seke attık o haçı. O kadar iş çok işe yarardı o haç ya. Neyse arkadaşlar çok dinleyici.